Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Giray. Bugün bir troll geliyor. Arkadaşım şu anda içeride deli gibi sesle oyun oynuyor. İzleyin.
Hiçbir zaman
Şimdi birden kapıyı açacağım ve trolleyeceğim onu arkadaşlar. <laughs> Bakalım tepkisi ne olacak. Hemen başlayalım. Ben bunu şuraya koyuyorum.
Türkiye baskı altında. Bütün insanlar, arabası olmayanlar bile geldi.
İzle.
Bütün insanlar, arabası olmayanlar bile geldi.
Lan bir sus, bir sus Allah'ını. Oğlum gözünü seveyim, bir sus.
Bütün insanlar.
Oğlum mahalle diyorsun sesini, biraz sus sus.
Bütün insanlar toplandı.
Ya oğlum baş.
Hiçbir şey demeden, ne bir şey dediler. Hepsi beraber toplandılar.
Vuracağım şimdi bir tane oyuna.
Bütün insanlar.
Lan bir sus, bir sus.
Bütün insanlar.
Lan oğlum bir sus, bir sus.
Yağmur çamur demediler.
Oğlum bak.
Koştular koştular.
Ya bir sus, bir sus.
Yağmur çamur demediler.
Oğlum biraz yavaş konuş. Bütün mahalle sesini duyuyor lan.
Çamur demediler. Yağmur çamur.
Hala ses geliyor. Abi gözünü seveyim. Abi ses geliyor işte pat diye ya. Ne yapıyorlar artık, tadilat mı yapılıyor oğlum? Tadilatta ne kadar saçma bir ses çıkıyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun bu kadar yeter. Eğer beğendiniz. <laughs> Nasıl bir kelime? Hadi. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz tabii ki de saçma bir videoydu. Atarın like atmayı. Şaka yapıyorum. Bir troll daha yapacağız. <laughs> Ne kadar saçma salak bir şey. Arkadaşlar kamerayı annemi çağırıyor.
Ay korkuttun beni. Vallahi korktum ha.
Recep nerede?
Ne?
Recep nerede?
Recep nerede?
Oyun oynuyor.
Oyun oynuyor. Ne oynuyor?
E sen ne yapıyorsun?
Tamam artık. Bunlar şimdi bir araya böyle geliyorlar. Ondan sonra böyle bir ayrılıyorlar.
Bir noktadan sonra bir kudurma şeyi başlıyor diyorsun değil mi öyle?
<laughs> Ayrılıyor. Bak orada da kalmış.
Oğlum gitsene sen hadi. Aa, sen ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Tek Türkiye için bütün arabalar
Oo.
Oğlum gidip Recep'le oynasana çocuğum.
toplandı.
Kilo kurmuş Recep burada.
Anne oynamak istemiyorum askerle ya.
Bütün arabalar toplandı Türkiye için.
E tamam PUBG oynayın.
Ya istemiyordu.
Savaş altındayız. Savaş yardım.
E o zaman ortak bir şey bulun oynayacak.
Dünya uluslararası.
Anne gözünü ya.
Türkiye.
40 yılın başı bir birlikteydik.
Baksana.
Allah'ım ya anne.
Kilo kurulmuş kilo.
Ve sol Türkiye.
Araba pilotu.
Dünya polisler.
Sen onunla mı oynamıştın?
Komandoları. Eğitim hepsi geldiler.
Aynen. Ben bunu oynamak istiyorum.
Tamam.
Abi gözünü seveyim. Ya abi bu çocuğun sesi ne kadar deli gibi geliyor lan. Neyse arkadaşlar, bugün de videodan bu kadar yeter. Çok kötü video oldu. Her zaman gibi ama her zaman gibi demeyeyim de. Bu video saçma oldu. Facecam değil. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bağırayım mı? Baba! <coughs> Bye bye.